Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES'te çalım atmayı göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman hemen geçelim. yüz dörtlük Neymar arkadaşlar. Bak şimdi arkadaşlar. Hemen bakın, gördünüz mü çalımı? Bak hop. Bak şimdi bir tane daha bak. Bir tane daha var şöyle hop. Görüyor musunuz? İşte böyle çalımlar. Bak şimdi. iki üç kere şöyle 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 yapıyorsunuz. Şu yön tuşu var ya. iki üç kere öyle. Sonrasında ise e, depara basıyorsunuz ve sonuç. Bakın bir sürü çalım ve şık çalımlardan sonra gol. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Mükemmel bence. Siz deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle verelim. Bakın hop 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 şık çalımlar üstüne kurtardı. Neyse. İşte böyle arkadaşlar. Hatta göstereyim size. Şöyle bir falso, hadi kurtardı. Neymar Junior'ımız içeride. Şöyle Neymar burada arkadaşlar. Güzel gol. Zaten arkadaşlar bir video hala çektim da olmadı o. Şey aynısı bak şimdi. İki kere üç kere öyle basıyoruz aşağı doğru yukarıya doğru falan. Hop ve depar. Aşağı üç kere, sonra depara üç kere ve sonuç. Bakın. Hop. Şuna bak. Şu mükemmel gidiyor. Sonra hop diye bitiriyor. Mesela gol mesela. Mesela yani arkadaşlar. Yani böyle yapacağınız arkadaşlar. Bence güzel. Bakın yani illa Neymar'da değil, bütün oyuncularda oluyor. Bakın. Yani yani kalecimde bile oluyor bak şimdi. Bak kalecimde bile oluyor. Vereyim kaleci. Yani Courtois'da bile oluyor bak. Görüyor. Biraz yapıyor adam. Bak görüyor. Hop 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 hop. Güzel çalımlar yapıyor. Bence güzel. Ya gidip deneyin inanmıyorsanız. Çok güzel çalımlar arkadaşlar. Bak şimdi buna da bunu verdim. Hatta bir keresinde daha daha yeni Kayserispor maçında e, e, kalecimle çalım atarken bir sıfır gol yedim. Sonra comeback oldu arkadaşlar. altı bir. Neymar Junior'a. Bakın böyle çalıma gel çalıma gel diyorlar. Sonra geliyoruz. Hop ya yeter. Yani arkadaşlar böyle anlayacağınız güzel bir şey, neydi o ismi? Çalım. Yani bunu gidip deneyebilirsiniz. O zaman videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Görüşürüz ve bay bay.